Evet, anahtar kelimeler için tıklama başı maliyet nasıl belirlenir? Şimdi kısaca bunu göstereceğim. Sol taraftaki menüyü zaten hepimiz aşikarız ve biliyoruz. Buradan kampanyalara geliyoruz. Kampanyalardan anahtar kelimelerin olduğu ekranı açıyoruz. Anahtar kelimemiz mesela burada kullanılmayan bir hesap bu. Koltuk yıkama. Koltuk yıkamanın sol tarafındaki kareye tıklıyorum ve üst tarafta mavi bir alan açıldı. Buradan düzenle butonuna basıyorum. Maksimum TBM tekliflerini değiştir. Anahtar kelimeler için eğer tıklama başı maliyet belirleyecekseniz bu sırayı takip etmeniz gerekiyor. Tıkladığım zaman gelen ekranda yeni teklifler belirleyin sağ tarafına tutar yazdığınız zaman mesela 50 TL yazıyorum ve uygula diyorum. Burada anahtar kelime için maksimum tıklama başı maliyeti belirleyebilirsiniz.